Arkadaşlar selam, ben Zübeyir. Bugün yargılamamak hakkında konuşmak istiyorum. Benim en çok sorun yaşadığım şeylerden biri alanlardan. Bu arada Derya yanımda, arada ona bakarak konuşacağım. Niye böyle çektiğim hakkında da bir fikrim yok. Sıkıldım orada, yok ışık ayarla, yok arkanda kitaplık gözüksün, güzel olsun, estetik mestetik. Kaygı maygı sıfır artık. Ben çok fazla yargılıyorum arkadaşlar. Bayağı yargılıyorum ben. Özellikle sosyal medyada falan çok yargılıyorum. Şimdi günlük yaşamda birazcık köreltmiş olabilirim. Bunu bir başarı olarak görüyorum kendimde. Eskiden nefes alanı falan yargılıyordum. Yani nasıl nefes alıyorsun lan sen falan diye böyle nefes alıp vereni bile yargılıyordum. Sonra Derya sağ olsun biraz köreltti beni bu konuda. Yonttu beni. Yargılamak alanında koca bir odunum yani. Ve Derya da bir yerden sonra artık böyle onun yonttuğu yer kadar okey ama daha fazlası da var bende. İşte mindfulness, zen, meditasyonlar falanlar filanlar derken şu an olduğum nokta gerçekten geçmişe baktığımda mükemmel, on numara bir yer. Ama yeterli değil hala. Hala yargılamaktan kurtulamadığım noktalar var. Özellikle dedim ya sosyal medyada falan. Bu noktada sosyal medyayı ben zaten yanlış kullandığımın da farkındayım. Arada böyle bir ne deniyordu ona? Sosyal medyadan uzaklaşma.
Detoks.
Ha, detoks. Sosyal medya detoksu falan yapınca da çok iyi geliyor gerçekten. Ama bunun dışında günlük yaşamda bazı pratikler, sosyal medyada uygulanıyor mu onlar bilmiyorum ama günlük yaşamda çok güzel uygulanabilen bazı pratikler öğreniyorum etrafımda. İşte okuduğum yerlerde ya da görüştüğüm insanlarla falan onlar öğretiyorlar bana. Okuduğum şeyler bana öğretiyor. Çok güzel pratikler elde ediyorum. Öncelikle mesela ilk bu yargılamamaya çalışma aşamasında öğrendiğim şey bu durumun tamamen kendimle alakalı olduğuydu. Şimdi çok anlamsız gibi gelebilir bu cümle. Nasıl kendimle alakalı oldu? Yani bir insanda bir şey görüyorum ve o durumu yargılıyorum. Sonra düşünüyorum ki bu beni rahatsız eden şey aslında benle alakalı bir durum. Yani şöyle, şimdi bak burada iki şey var. İki farklı durum var burada. Şimdi birincisi, öncelikle diyelim ki bir insanı ben ne bileyim dedikodu yapıyor diye yargılıyorum, tamam mı? Bu kişi diyorum çok dedikodu yapıyor falan bilmem ne, işte sevmiyorum bunu falan filan, yargılıyorum onu dedikodu yapıyor diye. Şimdi birinci olay şu. O kişi de dedikodu olayı batıyorsa bana demektir ki bende bir dedikoduyla alakalı bir olay var. Yani diyelim ki sen dedikodu nedir bilmiyorsun. Tamam, bu bir örnek bu arada. Buna takılmayın sadece. Basit bir örnek olduğu için böyle veriyorum. Diyelim ki sen dedikodu nedir bilmiyorsun, tamam mı? İki kişi aralarında konuşuyor falan filan. Sen Dedikodu nedir bilmeden diyemezsin ki bak bunlar dedikodu yapıyor falan. Tamam mı? Yani bu demek oluyor ki sende var ki o kavramın bilgisi, özü sende var ki bu <laughs> orada gözüküyor. Tamam mı? Ya mesele bundan ibaret. Bir de yani şuna bakmak gerekiyor. Şimdi o kişiler mesela diyelim ki işte dedikodu yapmaktan ilerleyelim. O kişiler dedikodu yapıyorlar mesela orada. Ama burada seni rahatsız eden şey ne? Seni bireysel olarak rahatsız eden şey ne yani? Onların orada dedikodu yapmasından ziyade sende uyanan bir duygu var, bir his var. Bunu takip etmek çok önemliymiş. Bunu öğrendim ilk başta. En başta. Bunlar tabii ya tek başıma yapabileceğim şeyler değildi. Hep böyle Derya sağ olsun biraz öğretti bunları o sıralar. Daha sonra bu meditasyonla falan, asıl mindfulness meditasyonla vesaireyle tanıştıktan sonra gelen fikirleri, duyguları, hisleri, işte ne bileyim bu işte korkudur, öfkedir. Özellikle öfke zaten çok böyle sorun yaratabiliyor. Şimdi bu öfkeyi yaşamak istemiyor ya insan. Ya da üzüntüyü de aynı şekilde. Üzüntü de çok büyük zaten, sürekli o oluyor. Şimdi bunları yaşamak istemiyor ya insan. Sürekli bunu ötelemeye, halı altına süpürmeye ya da yok etmeye falan çalışıyoruz. Sorun da burada çıkıyor bir de. Yani bunları yok etmeye çalıştıkça daha da çok büyüyorlar. Bu bir klişe zaten. Bunu artık ne bileyim bütün filmlerde görüyoruz. Ana fikir, dizilerde, filmlerde, kitaplarda falan ana fikir bu. Bir şeyi yok etmeye çalışırsan o şey daha çok büyür. Ne bileyim özellikle duygularda bu çok geçerlidir. Yani sen üzüntü duygusunu, korku duygusunu, işte öfke duygusunu falan yok etmeye çalışırsan bu gelir, daha da büyür, patlar. Sana daha büyük hasar açar. Bunu artık her yerde görüyoruz. Bunu tabii ki herkes biliyor. Yani bir noktada herkes biliyor bunu. Ama iş pratiğe dökmeye gelince, uygulamaya gelince işler zorlaşıyor. İşte bu uygulamada da artık meditasyon biraz bizim işimize yarıyor. Yani işte oturup şöyle bir en azından 5-10 dakika bile olsa gelen duyguları ve hisleri şöyle bir karşılayıp okey kardeşim hani sen varsın ve seni yok etmeye çalışmıyorum. Mesela bu şey de değil. Ne bileyim sevgiyi işte kucaklayalım, korkuyu atalım ya da korkuyu kucaklayalım, sevgiyi kucaklamayalım değil. Bütün hisler ve duygulara karşı bir robot misali, bir organik bir robot misali yaklaşmak ve işte mesela ben hep şu örnek çok benim işime yarıyor. Böyle imgelemek açısından, böyle bir resmetmek açısından. Baya böyle zihnin iki kapılı bir oda ve işte duygular, hisler, düşünceler, her şeyler böyle bir noktadan giriyor. Belki biraz kalıyorlar falan ama öbür noktadan da çıkıyorlar. O kapılar hep açık. Bir kapıdan girip öbür kapıdan çıkıyorlar. Olay bu. Şimdi bunu pratik ettiğim zaman ben biraz daha bu hislere karşı, duygulara karşı daha rahat yaklaşabildiğimi, en azından kendimi daha rahat hissettiğimi görebiliyorum. Bu pratiklerden uzaklaştıkça tekrar mesela eski halime dönüyorum.
Bunlar zaten ömürlük pratikler. Öyle birkaç kere yapayım da zaten bu bir şey değil yani. Bu bir hastalık değil, bir dert değil. Bu insanın varoluşu yani. İnsan bu. İnsanın özü bu. O yüzden hayat boyunca bizim yoldaşımız olacak pratikler var mesela. Bunlar işte bu meditasyonlar falan mesela. Bunlar hep araç. Bunları yaptıkça o yargılama meselesi biraz daha kolaylaşıyor benim için. Onun dışında bir de işte son zamanlarda çok güzel bir pratikle daha tanıştım. Yolda yürüyorum. Bayağı böyle bir 10-15 dakikalık bir yürüyüşe çıkıyorum. Yolda gördüğüm her şeyi tanımlıyorum. Ama sıfat olmadan. Hiçbir sıfat belirtmeden, hiçbir etiket koymadan, bir özellik belirtmeden sadece gördüğüm gibi, var oldukları gibi tanımlıyorum. Hatta işleri biraz böyle ileri seviyeye götürmek için, işleri biraz daha böyle güzelleştirmek için ne bileyim renklerini, şekillerini bile söylemiyorum. Bayağı bildiğin sıfır sıfatla bir eylemde bulunuyorsa sadece eylemini belirtiyorum. İşte bir durumdaysa o eğer sadece o durumu belirtiyorum ve yürüyüp geçiyorum yanından. Bir 10-15 dakika günlük bunu pratik ediyorum. Çok işe yaradığını gerçekten anında böyle hani direkt o gün onu pratik ettikten sonra o gün gerçekten çok da işe yaradığını fark ediyorum bunun. Bu şu sıralar gerçekten hoşuma giden bir pratik. Arada ben unutabiliyorum bunu yapmayı falan, ne bileyim Derya ile birbirimize hatırlatıyoruz. Bunu çünkü gerçekten pratik olarak yapmayınca beyin otomatiğe bağlıyor ve yolda dümdüz yürüyorsun. Ben çoğu zaman nereye gittiğimi bile bilmiyorum. Yani bayağı ayaklarım götürüyor beni. Çünkü artık bu rutine bağlamışım ya böyle. İniyorum toplu taşımadan, işte gideceğim yere ayaklarım kendini götürüyor. Tamamen zihnim kapalı, gözlerim bile kapalı. Böyle gidiyorum, geri geliyorum falan. Bazen unutabiliyorum bu pratikleri. Bir uyanmak gerekiyor. Şöyle bir farkında olarak yürümek, farkında olarak görmek, duymak, koklamak falan gerekiyor. Bunu bazen sağ olsun balım hatırlatıyor. Onun dışında kendim de zar zor da olsa hatırlayabilirsem yapmaya çalışıyorum. Zaten daha yeni başladım bu son pratiğime de. Onun dışında meditasyonları da bir süredir yapıyordum. Bu şekilde yargılama olayıyla barışmaya çalışıyorum açıkçası. Baş etmeye çalışıyorum demek de istemiyorum. Ya da onu yok etmeye çalışıyorum demek de istemiyorum. Çünkü yargılamak da bir yine barışık yaşamamız gereken bir olay. Yani kendimde olan her şeyle barışık olmam gerekiyor. Bunu da fark ediyorum. Yoksa iş orada paradoksa çıkıyor. Yani mesela diyoruz ya işte duyguları, hisleri ve düşünceleri kabul etmek. Bu sefer kabul etmeme haline karşı bir savaş da açma ihtimalimiz var. O yüzden buna da dikkat etmek gerekiyor. Her halimizle açık ve hoşgörülü olmak en sağlıklı yol gibi gözüküyor şu an. Dediğim gibi şu an şey yapıyorum sadece. Kendi zihinsel, düşünsel yolculuğumu paylaşıyorum ya bu kanalda hani. Şu an bu durumdayım mesela. Yani bu düşüncelerdeyim, bu fikirlerdeyim. Buralardayım şu sıralar. Bunu da böyle bir paylaşmak istedim. Yargılamak dediğim gibi böyle üzerine çok durmak istediğim bir konu aslında. Çok, çok muzdarip olduğum bir konu. Yani insan zaten yargılanmaktan korkarsa muhtemelen kendisi çok yargılayan bir insandır. Ben mesela yani aynı o şekilde. Daha böyle öğrendiğim bir şeyler oldukça buradan paylaşmaya çalışırım. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, takip etmeyi falan unutmayın. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi de unutmayın. Derya'nın da diyecek bir şeyleri varmış.
Yok.
Yokmuş. Bye.
Kendinize iyi bakın.
Bye.
Bay bay. Bitiyor.